Targaryen Kralları birinci Aegon. birinci Aegon, yedi krallığı yirmi yedi yaşında fethetmişti. Ancak şimdi karşısında bu henüz birleştirilmiş krallığın yönetilmesi gibi yeni bir mücadeleyle karşı karşıyaydı. Savaşkan olan bu krallıklar kendi başlarına bırakıldıklarında çok az bir süre barış içinde yaşadıkları için onları tek bir kral emrinde toplayıp yönetmek olağanüstü yeteneklere sahip bir kişinin başa çıkabileceği bir şeydi. Bu yüzden Aegon'un olağanüstü, azimli ve ileri görüşlü bir yönetici olması diyar için bulunmaz bir talihti. Her ne kadar Aegon'un Westeros'u birleştirme düşüncesi tahmin ettiğinden zor ve masraflı olsa da bu düşünce gelecekteki yüzlerce yılın seyrini değiştiren bir düşünceydi. Lannis Limanı ve Eskişehir'in ihtişamına rakip olup onları geçecek kraliyet şehrinin basit yapılı Aegon Kalesi etrafında yükseleceğini öngören yeni Aegon'dı. Kral şehri dışarıdan çamurlu, pis kokulu ve kalabalık bir yer gibi görünse de her zaman hareket doluydu. Karasu Nehri üzerinde yüzen tahtadan yapılma bir sept, alt tabakadan insanlara hizmet verirken, kısa süre sonra Visenya Tepesi'ne Yüksek Septon tarafından gönderilen para ile çok daha büyük yeni bir sept yapıldı. Bir zamanlar sadece balıkçı teknelerinin görüldüğü yerde, şimdi Lannis Limanı'ndan, Eskişehir'den, özgür şehirlerden ve hatta yaz adalarından gelen ticaret gemileri görülmektedir. Bu durum elbette ki ticaret rotasının Gölgeli Vadi ile Bakire Havuzu'ndan kralın şehrine kaymasına neden olmuştur. Aegon Kalesi'nin kendisi de zamanla büyüyüp genişledi ve ilk kurulan çit duvarını aştı. Bu yüzden on beş metre uzunluğunda yeni bir tahtadan kale inşa edildi. Bu kale Aegon'un Targaryenlara ve varislerine yakışır görünüşteki Kızıl Kale'nin inşa edilmesi adına verdiği emir ile fetihten sonra otuz beşte yıkıldı. Ali Üstad Gildean'ın geçmişine göre Aegon'un Kraliçe Visenya'nın Ejderha Kayası'ndaki varlığına katlanmak zorunda kalmaması için Kızıl Kale'yi inşa etme görevine bırakması önerildi. Daha sonraki yıllarında başlangıçta hiçbir zaman sıcak olmayan ilişkileri daha da uzaklaşmıştı. Fetihten sonra onda kralın şehri gerçek manada bir şehir haline geldi ve fetihten sonra yirmi beşte ise Beyaz Liman ile Martı kasabasını geçip diyarın en büyük üçüncü şehri konumuna geldi. Ancak geçen onca zamanı ve gelişime rağmen şehrin etrafında sur inşa edilmemişti. Belki Aegon ve kız kardeşleri ejderhaları olan bir şehri kimsenin kuşatmaya cesaret edemeyeceğini düşünmüşlerdi.
Ancak fetihten sonra on dokuzda Yaz Adaları içindeki Uzun Ağaç kasabasındaki binlerce kişinin korsanlar tarafından köleleştirilip şehrin bütün zenginliğinin yağmalandığı haberi kulaklarına geldi. Bu sıkıntılı haber neticesinde ve Aegon ile Visanya'nın her zaman şehirde olmadığı göz önünde bulundurulduğunda Aegon şehrin etrafına sur inşa edilmesi emrini verdi. Başüstad Gawen ve Kral Eli Osmond Strong bu projenin başına atandı. Aegon Sur'un şehrin ilerideki genişlemesinin de göz önüne alınarak inşa edilmesini ve yedileri onurlandırmak adına şehre yedi büyük girişin inşa edilmesini emretti. Proje ertesi sene başladı ve fetihten sonra yirmi altıda tamamlandı. Şehrin kendisi ve refah seviyesi yükseldikçe diyarın da refah seviyesi yükselmeye başladı. Bunda elbette ki Fatih'in kendisine yeminli vassallarının ve alt tabakadan halkın saygısını kazanmasının da payı büyüktür. Fatih, zaman zaman Kraliçe Rhaenys tarafından alt tabakadan halkın ihtiyaçları hakkında yardım almıştır. Rhaenys'in kız kardeşi Visanya'nın aksine şarkıcılar ve şairler ile arası iyi olduğu için o şarkıcılar ve şairler Targaryenları öven şiirler, şarkılar yazmış ve bu şarkıları diyarın her bir ucuna taşımıştır. Bu şarkılar Aegon ve kız kardeşlerini övme amacı ile yalanlarla dolu olsa dahi Rhaenys bu durumdan şikayetçi olmamıştır. Ayrıca Rhaenys diyarı sağlamlaştırmak adına uzak haneler arasında evlilikler ayarlamıştır. Bu yüzden Rhaenys'in fetihten sonra onda Dorne sınırları içinde vefat etmesi, iyi kalpli ve güzel kraliçeye hayran olan bütün diyarda bir öfke selinin oluşmasına neden olmuştur. Her ne kadar saltanatı şan içinde başlamış olsa da Birinci Dorne Savaşı Aegon'un ilk büyük yenilgisi oldu. İlk Dorne Savaşı fetihten sonra dörtte başladı ve yıllarca süren trajediler ve dökülen kanlar sonunda fetihten sonra on üçte sona erdi. Bu savaşta birçok felaketler yaşandı. Rhaenys'in vefatı, ejderha öfkesinde geçen yıllar, kastedilen lordslar, kral şehrinde ve hatta Kızılkale'nin içinde gezen suikastçılar. Ancak bütün bu trajediler olağanüstü bir şeye neden oldu. Kraliyet muhafızlarının yeminli kardeşliğinin kurulmasına. Aegon ve Visenya, Dornlu Lordsların kellelerine para ödülü koyduğunda birçoğu öldürüldü ve bu yüzden Dornlu Lordslar da kendilerine katiller ve casuslar kiraladılar. Fetihten sonra onda Aegon ve Visenya kralın şehri sokaklarında saldırıya uğradı ki eğer Visenya ve kara kız kardeş olmasaydı kralın kendisi bu saldırıdan sağ çıkamayabilirdi. Bu olayın yaşanmasına rağmen kral hala etrafındaki korumaların kendisini koruması adına yeterli seviyede olduğuna inanıyordu. Ancak Visenya kralın bu fikrini değiştirdi. Söylenene göre Aegon korumalarını işaret ettiğinde Visenya belindeki kara kız kardeşi çeker ve korumalar adım bile atamadan Aegon'un yanağına bir çizik atar ve korumaların yavaş ve tembel der.
Kraliyet muhafızlarının kurallarını koyan Aegon değil, Visenya'ydı. Yedi krallığın lordunu koruyacak olan yedi şampiyon şövalye. Visenya, muhafızlığın yeminini, gece gözcülerinin yeminini model alarak oluşturdu. Bu yüzden şampiyonlar, krallarını koruma adına hayatlarındaki bütün her şeyden vazgeçmeyi göze alacaklardı. Aegon bu şampiyonların seçilmesi için bir turnuva yapılmasını gerektiğini söylediğinde Visenya, seçileceklerin sadece kılıç kullanmada iyi olmalarının yetmeyeceğini, aynı zamanda koşulsuz bir sadakate sahip olmaları gerektiğini belirtmişti. Bu yüzden kral, kraliyet muhafızlarının ilk üyelerinin seçimlerini Visenya'ya bıraktı. Ve tarih bize gösteriyor ki kralın bu tercihi bilgece bir seçimdi. Seçilen iki muhafız kralı korumak adına can verdi ve kalanları da hayatlarının sonuna kadar onurlu bir şekilde krallarına hizmet ettiler. Beyaz Kitap, yemini eden her şövalye gibi onların da adını sayfalarında taşımaktadır. İlk Lord Kumandan Sir Corlys Velaryon, Sir Richard Rood, Mısır tarlası piçi Sir Edison Hill, Sir Gregor Goode ile Sir Griffith Goode kardeşler, gezici şövalye Sir Kuklacı Humphrey ve beyaz pelerini sırtına geçirecek birçok Darklyn'den ilk olan Sir Robin Darklyn, namı diğer Kara Robin. Artık ortak hukukun bir parçası olan altı kuralı Rhaenys tarafından kral ilerlemelerinden birindeyken demir tahtta otururken kuruldu. Kocası tarafından başkasıyla yakalandıktan sonra dövülerek öldürülen bir kadının erkek kardeşleri dilekçe verdi. Adam bir erkeğin zina eden karısını cezalandırmasının, ki bu yeterince doğruydu ancak Dorne'da işler başka türlüdür, bir baş parmaktan daha kalın olmayan bir değnek kullandığı sürece yasal olduğunu belirterek kendini savundu. Ancak kardeşlerin dediğine göre ona yüz kez vurmuştu ve bunu inkar etmiyordu. Üstadlar ve rahiplerle tartıştıktan sonra Rhaenys, tanrıların kadınları kocalarına karşı saygılı olmaları ve böylece yasal olarak dövülebilmeleri için yarattığı halde sadece altı darbenin vurulabileceğini açıkladı. Yabancı hariç yedinin her biri için bir tane. Bu nedenle kocanın vurduğu darbelerin doksan dördünün hukuka aykırı olduğunu beyan etmiş ve ölen kadının erkek kardeşlerinin de kocaya bu darbeler kadar vurabileceğini kabul etmiştir. Danışmanlarını çok önceden belirlediği için Fatih Aegon sıklıkla diyarın günlük yönetim işlerini kız kardeşlerine ve güvendiği danışmanlarına bıraktı. Birinci Jaehaerys döneminde bu danışmanlık küçük konsey kurumuna dönüşmüştür. Böylece Fatih kalan zamanında diyarı birleştirmeye uğraşmış, varlığı ile vassallarına korku salmayı amaçlamıştır. Yaklaşık altı ayda bir kral, kraliyet şehri olan kralın şehrinden sülfür, kükürt ve deniz tuzu kokan o çok sevdiği ejder kayasına uçar, ancak kalan diğer altı ayda ise kendini diyarın ilerlemesine adardı. Hayatının geri kalanını diyarı karış karış gezerek geçirdi. Ta ki fetihten sonra otuz üç tarihinde yaptığı son gezisine kadar.
Ne zaman eski şehri ziyaret etse, Yüksek Septon'un yıldızlı septine gidip hürmetlerini ve saygısını sunmuştur. Aynı şekilde birçok büyük hanenin kalelerini ziyaret etmiş, son yolculuğunda kış yerine bile uğramıştır, birçok alt sınıf lordun, şövalyenin ve hatta hanın çatısı altında uyumuştur. Aynı zamanda kralın peşinden birçok kişi de bu yolculuğa katılmıştır. Öyle ki bir gezisinde bin kadar şövalye kralın peşinden gelmiş, birçok lord ve lady gezisinde ona eşlik etmiştir. Bu gezilerde krala sadece şövalyeler, lordlar ve lady'ler değil, aynı zamanda rahipler ve üstadlar da katılmıştır. Kralın yanında sıklıkla altı adet üstad olur ve kral vereceği kararlarda daha adil olsun diye ona yerel kanunlar ve geçmiş krallıkların gelenekleri hakkında tavsiyeler verirlerdi. Aegon bütün diyarı tek bir kanun hükmü altında toplamak yerine farklı bölgelerdeki farklı geleneklere ve dinlere saygı gösterip eski krallıklardaki olduğu gibi bir yargılama şekli getirdi. Birinci Dorne Savaşı'nın sonuçlanmasından fetihten sonra otuz yedideki Aegon'un vefatına kadar olan dönemde diyar barış içinde yaşadı ve Aegon diyarı hoşgörü ve irfan ile yönetti ve arkasında iki evladını, Rhaenys'ten olma Prens Aenys'i ve Visenya'dan olma genç Prens Maegor'u varis ve varis yediği olarak bıraktı. Fatih Aegon doğduğu yerde o çok sevdiği Ejder Kayası'nda hayata gözlerini yumdu. Doğrulanan söylencelere göre kral, boyalı masa salonunda torunları Aegon ve Viserys'e yaptığı fetihleri anlatırken dili sürçer ve yere düşer. Üstadlara göre ejder, felç geçirerek hızlı ve acısız bir şekilde hayata gözlerini yumar. Fatih'in bedeni tıpkı kendisinden önceki Targaryenlar ve Valyrialılarda gelenek olduğu üzere Ejder Kayası'nın avlusunda ateşe verildi. Ejder Kayası Prensi ve Demir Taht'ın varisi Prens Aenys, babasının ölüm haberini aldığında yüksek bahçedeydi ve haberi alır almaz ejderhasının sırtına atlayıp babasının tacını devralmak için Ejder Kayası'na uçtu. Ancak Fatih Aegon'dan sonra demir tahta oturan hiçbir kral diyarı onun kadar iyi ve etkili yönetemedi. Birinci Aegon'un sonu.